Hiç düşündünüz mü? 2003 ve 2008 yıllarında vizyona giren Hulk filmleri şimdiye kadar Hulk karakterini en iyi yansıtan yapımlar olduğu halde neden bu kadar az beğenildi? Özellikle Avengers filmlerinde yer alan Hulk çizgi romanlarda bizlere gösterilen Hulk karakterini en kötü yansıtan yapımlardı. Hulk sadece güç ve özellik bakımından değil, hikaye bakımından da aşırı kötü yansıtılmıştı. Ancak tüm bunlara rağmen insanlar Avengers filmlerindeki Hulk'ı daha çok beğenirken Hulk solo filmlerini sevmediklerini ve kötü olduğunu söylüyorlar. Öncelikle 2003 Hulk filmini ele alalım. Şimdiye kadar sinematik evrende izlediğimiz en iyi Hulk uyarlaması bu karakterdi. Elbette filmin eleştirmen ve izleyici puanları çok düşüktü. Ancak burada filmden ziyade direkt olarak karakteri ele alıyorum. Biliyorsunuz ki Hulk hakkında hazırladığım tüm videolarda bu karakterin ne kadar düzgün yansıtıldığını sizlere defalarca kez söylemiştim. Filmin neredeyse tamamı bir çizgi roman hikayesi şeklinde bizlere gösterildi. Zaten eleştiri almasının sebebi de tam olarak buydu. 2003 Hulk filmi live action'a uyarlanmış bir çizgi roman gibiydi. Hulk karakterinin nasıl ortaya çıktığını, nasıl bu özellikleri kazandığını en iyi anlatan yapımdı. Zira MCU'da Hulk'ın sahip olduğu tüm güçlerin bir kaza sonucunda tesadüf eseri ortaya çıktığı gösterildi. Ancak 2003 Hulk filminde Bruce Banner'ın babası çeşitli canlıların DNA'sını kullanarak mükemmel bir serum geliştirmişti.